Bir de panik yaptı herhalde kadın. Yani çarptı, durmadı böyle hızlandı geçti.
Dedi Esra Hanım ve aracını bizlere teslim etti. Evet, tam da işte bu yüzden biz PPF ile koruma altına almıştık aslında aracımızı. Ustalarım hangi işlemleri yaptı ve süreçle alakalı sizlerle olacak. Buyurun efendim.
Şu hatta tam çizginin olduğu yerde göçük var. Araç buradan hasar almış. Şu tamponla çamurluğun birleştiği alanda bir göçüğümüz mevcut. Şu anda orayı kusursuz hale getirmeye çalışıyoruz. PPF'in şöyle bir faydası olmuş. Boyanın bozulmasını engellemiş. Sadece PPF zarar görmüş. Bu hasarda normalde boyanın açması lazımdı.
Benim hızıma biraz zor yetişirsin.
Evet, hızına zor yetiştiğimiz Mahmut ustamız şu an aracımızın bölgesel PPF değişim işlemine start verdi ve bu değişim süreci hemen hemen 2-3 saatinde aldı diyebiliriz. İyi ki yaptırmışım diye yolcu ettiğimiz Esra Hanım'ı keşke demeden önce sizleri de ücretsiz ekspertiz ve bilgi için şubemize bekliyoruz.